Evet, devam ki. Sanki neden kara kalbim ayna olsan bile bakmam sana. Bir gün arkadaşlar Ford'un Gölcük'teki fabrikasına <clears throat> imalat kulübüyle gezi vardı, ona gitmiştim. <clears throat> Okul zamanı. Böyle çok az uyumuştum. Babam da işte arabayı bana vermişti. Okulun oraya park etmiştim. Arabayla gidip sonra arabayla döneceğim falan filan. Yani şey otobüse bineceğim bilmem ne. Uyurken bu şarkı çalıyordu. Uyandım, aynı yerden devam ediyordu. Şok geçirmiştim kanka ve Gölcük'e gelmiştim. Bak inanılmazdı kanka.
Kamera biraz şişko gösteriyor sanki.
Kırılmış boğazım,
Kırılmış boğazım ey.
Altında onlar bir gün
Zaten şişko kameradan değil ya. Bir şey bak.
Alertin sesi niye kapalı? Değil.
O net gelmiyor.
Unique BTV 5 lira. İyi yayınlar abim demiş. YouTube videosu atmış. Ne bu? TR serverları. O var ya galiba. Bir dakika. Alalım kanka bunu da. Bugün zaten IRL day çoğunlukla. Neye gülüyorsun lan sen?
Gruptan.
Tam var ya şu olacaktı. Ultiyi attım, birini aldım. Diğeri orada duruyor. Zıpladım. Önüne geldim.
Biz bunu izledik mi ya?
Boğazını tuttum. Bak şuradaki mıngalı var ya, mıngalı aşağı çektim o yaparken diğerinin yanındaki tak
Amına kodum çocuğu ya.
Böyle koydum.
<laughs> Ya kanka Ferit Reis. <laughs> Ya kanka Ferit sinirlenince ben çok gülüyorum. Kanka inanılmaz sinirleniyor, şu harekete bak kanka.
Çektim o yaparken diğerinin yanındaki tak
Amına kodum çocuğu ya.
Böyle koydum, bir tane de şöyle koydum. O zaten düştü, öbürüne de
Of, bayılıyorum ya.
Sen ne yaşıyorsun harbiden ya? Oha! Cyber bunu yapalım lan. Cyber.
Nasıl yapalım o çocuğu, hangimiz uçabiliyoruz?
Balkona
Ahmet Çelebi'yim ben amına koyayım ya.
Abi ben bu yaşıma kadar hiçbir kızla öpüşmedim, hatta bir kızla göz göze gelsem bile sikim.
Sağ üstte geç. Üf, uğraş şimdi.
Ya aga ya. Herkes bir yere koysun mesela. Ne bir şey de ifade etmiyor ki öyle.
El ele tutuşsam zevk suyu akıyor, bu ne sikimdirik bir hayat, nasıl aşacağım bu durumu akya.
Hala işaretimde.
3 hit yedim Müta.
Üf çok kötü. Bomba at kaç reis.
Lan birini.
Ben bir Katolik olarak en yakın aktif Katolik kilisesi Ankara'da 300 kilometre uzakta, her pazar gezmeye kiliseye gidebiliyorum. Chat'in yarısı din değiştirdi <laughs> şimdi, bunu niye söyledin ki? Gitti. Hah, kaybettik. Anasını satayım.
Buradayım ben, buradayım Barış. Ya senin ecdadını sikeyim. Bana kodumun ereği. Bana ışık tutma diyorum. Işık ışık tutma tutma.
Gel bir tane öpeyim.
Hayır.
Atın bakalım beyler, atın zarları. At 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 at.
At at zarını at Batu.
8 at.
Neyle atıyorsun?
Bak 9 geliyor.
Evet. Çok iyi.
Biraz daha anlat.
Bu arada bir şey anlatacağım. Ben ilk 2004 yılında bilgisayar aldım. Ben 4'e gidiyordum 2004'te. İlk bilgisayarımın markası Escort'tu. Yemin ediyorum.
Keşke benim de ilk bilgisayarımın markası Escort olsa.
Şaka. Kasada hani mesaj da var, gülen yüz. Görüyor musun kasa? Hani sevgili tadında. Gülseniz o**lar. Bence güzel şakaydı. A**ınıza koyayım. Ben Steam Deck'ten basacağım. Kimse gülmedi ya.
Seda aç mısın? O zaman fazla
Deseye yaramıyor diye koparım.
Kanka.
Esra'cığım öyle şeyler söylemiyoruz ya biz.
Bu hale
Bir şey söyleyeceğim. Bu kız da hiçbir şey söylemiyor söylemiyor. Bir anda girip böyle bombayı bırakıp çıkıyor.
Kimsiniz siz? Amborin.
Ananı.
HG Brahman. Ne oluyor ya?
Şuradan çoraplarımı versene. Yayında ayaklar ısındı hafif de.
Orada mı giyeceksin HD'ye? Arkadaşlar Efe Uygaç çorap giyiyor. <laughs> Böyle küçük ekran verdim. Oğlum kanka yapma lan. Öp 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 öp. Öp. Ne oldu, eve mi gidiyorsun?
He.
Ne oldu, anime izlediniz mi?
Yo. Salak manalar açık.
Herkes papara numarasını atsın.
Ne yapacaksın evde?
Valo oynayacağım.
Valo mu oynayacağım?
Ha.
Yiyorsa benimle oyun oynat.
Bari kardeşine yapma be.
Ne yaptım lan? <laughs> Ya git şamarı vuracağım suratına şimdi. Efe dayı da burada yani bacak şov yapıyor, ondan sonra bir de bizden sıkıntı çıkartıyor, ben anlamıyorum. Kardeşim yapmasaydın bacak şov.
IRL mi ben kaçar.
Hadi görüşürüz.
Yok mu bir 5 dakikada six pack videonuz?
5 dakikada six pack videosu ne kanka ya?
Falan <laughs> nasıl bir giriş lan bu?
Ya git lan!
Ha ne oldu? Hır.
Ne hır?
Ha.
Kim aldı şunu eve ya?
Ben kardeşim bugün iki kere geldim zaten şekil yaptım bana ondan da bir kırgınım yani.
Ne şekli ya?
Yani bilmiyorum geldik böyle yayına takmamacalar falan. Hani kırgın olduğumu bil.
Chat bir muti kalp alabilir miyiz?
Ya her seferinde de bunu yapmayın. Böyle.
Aynısını yapıyor ya bir de kalbi ne oluyor?
Ya chat ya yapmayın. Gelmedi bir de bir tane bile kanka daha anladım burada RP'ye devam etmek çok zor. Oh.
Salak delay var.
Oh.
Yeni yayıncı abisi.
Aynen öyle yeni yayıncıyız oğlum.
Bekliyor ya.
Tabii oğlum.
Bir şey diyor yazmamı bekliyor hemen.
Oğlum hemen yazacaksınız tabii oğlum.
Ben geliyorum.
Ya neye geldin?
Pencere kırıldı, pencere kırıldı.
Oğlum gel kaldıralım şunları çabuk.
Deli kanka Çağrı delirmiş.
Nerede Medik var mı Medik?
Selamun aleyküm.
Medik var mı?
Çağrı yaratık geldi.
Oğlum bu jumpscare ne ya?
Ne oldu amına koyayım?
Lan su içmedim, kapağı ağzımla çıkarttım şeyden. Ananı sikeyim üstüme dök. Ben niye gösteriyorum ki kameram yok. Bak diyorum ki aynısını yapıyorum. Benim kameram yok. Su döküldü anası sikeyim peçete nerede? Benim rankımı da senin ananı sikerim. Oğlum bunlar yemin ederim bana deli gibi oynuyor bak. Adres ver.
<laughs> Adres ver.
Arkadaşlar.
Cyber'da yedik kafayı.
Bak abi, her şeyi tadarım.
Evet.
Ben de tadarım, her şeyi yerim. Her şeyi yerim. Taşak yedim mesela. Taşak yedim. Yarak yemedim. Taşak yedim. Tabii oğlum.
Ya olsa da ben.
Kalk, her türlü yerim. Bayılırım.
Adamın yaptığını yapacaksın şimdi sen de.
Derde girdi şu anda. Full dert.
Abi. Geçmiyor mu?
Geçmiyor galiba.
Ne oluyor? Abi delirdi.
Ben kaçtım.
Öptüm gülüm dikkat.
Yarın 9'um.
Ne?
9.
9 yayını.
Sen yarın yapacak mısın?
Yapabilirim.
Kesin mi?
Muhtemelen.
Tamam.
Tamam.
Senin gibi arabanın. Nereye geliyorsun? Nereye geliyorsun? Böyle geliyor bir de böyle geliyor bak.
Güzel ha. Gider yani. Tuğkan abi dedi bir hoşluk var yani. İç kaydırmacalar.
Yerim diyenler.
<laughs> Tuğkan abi yerim diyenler mi? Sarar. Ama yani uzundur ha. Mahvedebilir yani. Sıkıntıya sokabilir. Yapılıdır yani.
Şimdi bir şey. Daha seviyorum seni.
Pol mu açalım? Oğlum, Ne gerek var Pol'a?
Neyin polu ya?
Artı birliğin devam ki. Yani chatte de şöyle bir poll açsak çok saçma olmaz mı? <laughs> Elraen'i yerim diyenler.
Fikri bu.
Yani abi görseler direkt şunu diyecek. Abi siktirin gidin amına.
Doğru de, hakkı değil mi? Hani tutsak adamı.
Bence yani hoşuna gider.
<laughs> Bir noktada böyle hafif mutlu olur mu diyorsun?
Olur olur.
Peki ya Muti'yi yerim diyenler? <laughs> Böyle hep chatte böyle şeyler dönüyor. Vıtıcını yerim diyenler.
Of, İlla klavyeyi kırdırtacaksın bana.
Ne olur Allah'ım.
Dursana oğlum dur.
Çocuğun canı çıkıyor her seferinde.
Banyonun yerini göster bir de bana. Yok
Dilaysı 16. ay SAS hoş geldin.
Böyle oyunu gerçekten ya.
Ben kaçtım.
Bunu bıraktı Neco.
Neco öldü kanka. Bir daha canlanması lazım çocuğun. Öyle bir korkuş.
Ne oluyor? Aa bana yardım bana.
Aldım keçiyi.
Hayır,
Birimizi kaldırın, birimizi kaldırın.
Ya sanki her arkadan böyle parıltı efektiyle beraber Murat Övünç gelecek.
Oğlum böyle korksam çok keyfim kaçar ha.
Günaydın, günaydın. Aşkla, huzurla, mutlulukla, sağlıkla. Hepimiz için çok güzel bir gün olsun diyecekmiş gibi geliyor.
Kendinize de iyi bakın özetle. Çağrı ne oldu kalkamıyor amına koyayım.
Piklemeseniz abi, piklemesene.
Andırayım, andırayım.
O!
Onların canını istiyorum, sizin değil.
Kaç yaşında adam amına.
Ne oldu orada?
Ya Kadir sen çete ne yazdın oğlum? Ne bu arabesk aşkı kanka?
Ne yazdı göt?
Sizin için ölünür chat ama ben sizin için yaşamayacağım.
Ya şuna bak yine kameralar oynuyor.
Ya. Çaça bazen elimde kalacak diye korkuyorum biliyor musun?
Kanka beni yoruyor biri, nefesimi kesiyor böyle.
ama ben Ya.
Bir tane tokat atacağım böyle şamar şeklinde.
Böyle canaktan böyle.
<laughs>
Soyunup niye geldin yanıma?
Ortam.
Adam sikiyorlar, adam sikiyorlar.
Kedinin kıllarının hepsi kasaya girdi diye şu an ne oldu biliyor musunuz? Mikrofonla kasa yan yana oldu. How? I feel good. Na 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 na. Oldu böyle atlar mı? Korktum. Au! Oğlum ne yapar lan?
Güzel.
Mesela bak
Tutuyor ya kanka.
Mustafa Çaça bana özelden yazıyor. Oğlum vurmam lan korkma yazıyor.
Tamam Kadir, teşekkürler.
Geçen. Şirek geldi. Şirek'in s**me skill'i var.
Kadir gitti lan.
Çıktı.
Kanka. Neyse devam ki daha çok soruyor. Kım kım oyna. Aa geldi kanka.
Neyse devam.
<laughs> Devam. Kadir hoş geldin kardeşim.
Niye bilmiyorum. Tutup zınk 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 geçiriyorsun bildiğin Shrek'ken. Ve admin geldi Shrek'i spam noktasında spam fuck yapıyor diye. Havada tutup admini çekti sunucunun önünde adam.
Keşke bir sunucuda kanka havada admini tutup siksem ya. Gerçekten <laughs> manyak bir aktivite olur. Küfür sayıcı 2 oyna.
Hakkıyla mı aldı? Yani takımda Hakkı diye biri yoktu ama. İnşallah Hakkı'yla da oynadığı zaman olur. Ceyda Kasabalı yapınca beğeniyorsunuz ha diye gülüyorsunuz ama. Ben yapınca
<laughs>
Körsünüz,
Çözüyor, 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 çözüyor.
Şizofren.
Bırak bırak. Bro. Bro yapma yapma. Tamam sal gelsin.
Bırak Allah'ından bulsun.
Bırak Allah'ından bulsun. Boş ver ya.
Son 30 saniye.
Kendi vuracak diye adamı salmıyor.
Aynen Ferit abi.
Aynen öyle. <laughs> Allah çözmüşsünüz böyle ha. Koyduklarım sizi.
Oyda. Niye amımıza koydun abi şimdi ne güzel oyun oynuyorduk.
Yine oynayalım oğlum. Koyduk da ne oldu? Sanki oynatmıyor musun?
Ekran kartı söylüyorsun GPU'yu.
Allah çok iyi.
Evet.
Oha %50 diyor.
Evet.